2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı Kimya Dersi 12. Sınıflar 2. Dönem 2. Yazılıya Hazırlık Çalışması 1. Senaryo Bilgi Sarmal Yayınları'nın soru çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıdaki moleküllerin molekül geometrileriyle eşleştirilmesi nasıl olur? Amonyak molekülünde burada değerlik elektron sayıları verilmiş. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1, proton sayıları verilmiş. Karbonun 4, azotun 5, oksijenin ise değerlik elektron sayısı 6'dır. Azotun değerlik elektron sayısı 5 olduğu için Lewis yapısı şu şekilde olur. 3 tane de hidrojen gelir, bağlanır arkadaşlar. Dolayısıyla VSEPR gösterimi yazdığım zaman merkezde A var. 3 tane atom veya atom grubu bağlı. Bir tane de ortaklanmamış elektron var. Buna üçgen piramit denir. Amonyak üçgen piramite girer. H2O molekülünde ise değerlik elektron sayısı 6 olduğu için 6 tane ortaklanmamış elektron çifti var. 2 tane ortaklanmış elektronu var. Dolayısıyla hidrojenler şu şekilde bağlanır. VSEPR gösterimi AX2 E2 şeklinde olur. Üzerinde 2 adet ortaklanmamış elektron çifti olduğu için bu da açısal kırık doğruya gider. CH2O'da ise karbon merkez atomumuz 4 tane bağ yapıyor. 2 tane hidrojenimiz var, bir tane oksijenimiz var. 2 hidrojeni şu şekilde bağladığımızda bir tane oksijen ise oksijenlerin yarı dolu orbitalleriyle şu şekilde bağ yapacak şekilde oluşturmamız gerekiyor. Karbonumuz burada merkez atom A. Buna bağlı atom veya atom grupları 3 adet. AX3. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Ondan dolayı da düzlem üçgen geometrisine sahiptir. İkinci soruda aşağıdaki verilen bileşiklerin IUPAC adlarını yanlarındaki boşluğa yazınız. En uzun karbon zinciri seçilir. En uzun karbon zincirimizi seçtik. Yapısında üçlü bağ içeren en uzun karbon zinciri. Üçlü bağ içeren karbon atomları küçük rakama gelecek şekilde karbon zinciri numaralandırılır. 3 numaralı karbon atomunda metil dallaması var. 3 metil. 1 numaralı karbon atomunda üçlü bağ var. 5 tane karbon atomu içeriyor. Pent alkin olduğu için in. 3 metil 1 pentin şeklinde adlandırılır. En uzun karbon zinciri seçilir. Üçlü bağ içeren karbon atomları küçük rakama gelecek şekilde en uzun karbon zinciri numaralandırılır. Birinci karbon atomunda ve dördüncü karbon atomunda 5 tane karbon atomu içeriyor. Penta, 2 tane ikili üçlü bağ var. Pentadien şeklinde adlandırılır. <coughs> Üçüncü sorumuzda üçlü bağ içeren karbonları da içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Üçlü bağlar her iki uçtan eşit uzaklıkta. Bu sefer dallama küçük rakama gelecek şekilde numaralama işlemi yapılır. 1, 2, 3, 4'e geliyor. 1, 2, 3'e geliyor. Onun için numaralama işlemini şuradan başlatmamız gerekiyor. 5, 6 şeklinde arkadaşlar. Üçüncü karbon atomunda brom dallaması var. 3 bromo. Birinci karbon atomunda ve 5. karbon atomunda 6 karbon içeriyor hegza. 2 tane ikili üçlü bağ içeriyor hegzadien şeklinde adlandırılır.
En uzun karbon zinciri seçilir. Üçlü bağ içeren karbon atomları küçük rakama gelecek şekilde numara verilir. Birinci karbon atomunda klor dallaması var, 1 kloro. Üçüncü karbon atomunda ve dördüncü karbon atomunda 2 tane metil dallaması var, dimetil. Birinci karbon atomunda üçlü bağ içeriyor, 5 tane karbon içeriyor, pentin şeklinde adlandırılır arkadaşlar. Bir sonraki bileşiğimiz en uzun karbon zinciri seçilir. Üçlü bağ içeren karbon atomları küçük rakama gelecek şekilde numaralandırılır. 3 numaralı karbon atomumuzda bromo dallaması var. 1 numaralı karbon atomumuz üçlü bağ içeriyor. 4 tane karbon içerdiği için bütin şeklinde adlandırılır. Üçüncü soruda aşağıdaki verilen bileşiğin IUPAC adlarını boşluklara yazınız. IUPAC adlarını bizden istemiş arkadaşlar. Dikkat edin. Yanlışlıkla hemen özel adlara geçmeyin. IUPAC adı brom dallaması var. Benzen halkasında bromo benzen şeklinde adlandırılır. Benzen halkasında metil dallaması var. Metil benzen şeklinde adlandırılır. Özel adı toluendir. Benzen halkasında nitro dallaması var. Nitro benzen şeklinde adlandırılır. Benzen halkasında hidroksi dallaması var. Hidroksibenzen, özel adı fenoldür. Hidroksibenzen şeklinde adlandırılır. Özel adı fenoldür. Benzen halkasında etil dallaması var. Etil benzen şeklinde adlandırılır. Şurada benzen. Dördüncü soruda yukarıdaki verilen bileşiklerin aynı koşullarda kaynama noktaları ilişkisi nasıl olur? Birinci bileşiğimiz bir eter bileşiğidir. İkinci bileşiğimiz bir alkol bileşiğidir. Üçüncü bileşiğimiz de bir alkol bileşiğidir. Karbon atomu sayılarına bakalım. 1, 3 daha 4, 1, 2, 2 daha 4, 1, 2, 3, 4. Karbon atomu sayıları aynı. Alkol bileşiklerinde hidrojen atomları oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağları vardır. O zaman Y ve Z'nin kaynama noktaları büyük olacak X'ten. X'in kaynama noktası en küçük olacak. Çünkü hidrojen bağı içermiyor. Dipol-dipol etkileşimi içeriyor polar olduğu için. X ve Y'yi Y ve Z'yi karşılaştırırken de arkadaşlar aynı karbon sayılı bu alkollerde dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Z'nin kaynama noktası onun için Y'den daha küçüktür. Beşinci sorumuzda organik bir bileşik ile ilgili bilgiler şu şekildedir. Renksiz, suyla her oranda karışabilen, boyalarda çözücü olarak kullanılan bir maddedir. Yaygın adı asetondur. Yaygın adı aseton dediği anda arkadaşlar propanon bileşiğini kastediyordur. Günlük hayatta oje çözücü olarak da bolca kullanılır. İyi bir organik çözücüdür. Boyalarda çözücü olarak kullanılır. Bileşiğimizin yapı formülü budur arkadaşlar. IUPAC adı propan 10 şeklindedir. Propan 10. Yaygın adı karbonil grubuna bağlı olan alkil gruplarının isimleri söylendikten sonra sonuna keton kelimesi eklenir. Halk arasındaki adı ise asetondur. Altıncı sorumuzda buna göre 1, 2 ve 3 yerine uygun ifadeleri yazınız şeklinde bir soru arkadaşlar. Bakalım. Birinci bileşiğimiz salisilik asit. IUPAC adı ise arkadaşlar 2 hidroksi benzoik asittir arkadaşlar. Yazalım. 2 hidroksi benzoik asit. IUPAC adı sorulmuş. Şurası 1 numaralı karbon atomu, şurası 2 numaralı karbon atomu. İkinci ifadede benzen 1,2 dikarboksilik asit şeklinde adlandırılmış. Bunun özel adı arkadaşlar ftalik asittir. Benzen halkasında 2 tane COH grubu bağlı ise bunun özel adı ftalik asittir. Üçüncüsünde ise formik asit, metanoik asit. Bunun yapı formülü bu sefer bize sorulmuş. Tek karbonlu organik asit arkadaşlar. Karboksil grubu içerecek. Bu da metanoik asit, formik asittir. 7. soruda verilen bileşikte X yerine grupları bağlandığında oluşacak bileşiklerin formüllerini yazınız. Bileşiklerin isimlerini yazınız. X yerine metil grubu bağlayacağız öncelikle. Metil grubu bağladığımız zaman X yerine arkadaşlar alkolden gelen bileşimiz bir kere bir ester bileşiği. Alkolden gelen alkil grubunun adı söylenir metil. Daha sonra da organik asit adı iki karbonlu olduğu için etan, sonuna oat eki getirilir. Ya da özel adlandırma yapacak olursak IUPAC adı dememiş. Asetik asitin, organik asitten türediği asitin adı asetik asittir. Asetik asitin alkolden gelen kısmı metil, sonuna esteri kelimesi eklenir. Asetik asitin metil esteri şeklinde de adlandırılır. Şimdi bunu sildik. Bunun yerine hidrojen bağladık. Bu sefer organik asit oldu. COOH grubu var arkadaşlar. Organik asit oldu. İki karbonlu organik asit olduğu için metan, etan sonuna oik asit kelimesi getirilir. Özel adı ise asetik asittir. Her ikisini de yazmış olduk.
8. sorumuzda yukarıdaki verilenlerden hangileri fosil yakıt kullanımının zararları arasındadır diye bize sorulmuş. Bakalım. Kömürün yoğun olarak kullanıldığı bölgelerde solunum yolu hastalıklarına artış olur. Çünkü SO2 gazı, azot oksitler açığa çıkar. Bunlar da solunum yolu hastalıklarına neden olur. Birinci öncül doğru. Petrolün deniz yoluyla taşınması sırasında oluşturduğu kirlilik. Petrol deniz yoluyla taşınırken olası kazalar neticesinde denize petrol sızar ve çok ciddi kirliliklere neden olur arkadaşlar. Doğrudur bu da. Zararları arasında fosil yakıt, petrol, kömür, doğalgaz. Fosil yakıtların kullanılması sonucu açığa çıkan gazların güneşten gelen ışınları tutması, açığa çıkan gazlar özellikle karbondioksit gazı, güneşten gelen ışınların geri yansımasını etkiler, küresel ısınmaya neden olur. Dolayısıyla doğrudur. Fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşan karbondioksit, SO2, NO2 gibi gazların asit yağmurlarına neden olması. Bunlar arkadaşlar asit oksitlerdir. Su ile etkileştiklerinde asitlere dönüşürler. Karbondioksit karbonik asite, SO2 sülfüröz asitine, H2SO3'e veya H2SO4'e, NO2 ise nitrik asite dönüşür ve yağmur suyunun asit karakter kazanmasını sağlar. Su ve toprak kirliliğine neden olur. Fosil yakıtlarını elde tutabilmek için ülkelerin dünya barışını etkileyecek şekilde birbirleri olan mücadelesi, fosil yakıtların kullanımı zararları, evet, çevreye zararı dememiş. Bu da dolayısıyla yine zararları arasında yer alır fosil yakıtların. Arkadaşlar yazılılarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.